Welcome aboard the PUBG Airlines, this is your captain speaking. We are now at cruising altitude, so feel free to unclip your seatbelts, but please be prepared to put it back on when the light flashes. Please be aware that there is no entertainment system or food or drinks on this flight, so hopefully you brought something from the island to entertain yourself with. The total flight time is less than 5 minutes, as all of you are going to be jumping on this fucking airplane to fight your fucking lives. Thank you for choosing PUBG Airlines and enjoy your flight.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum. Azrail Aleyhisselam sen canlı alaydı kurtulaydı.
Ulan amına kodumun evladı. Sen bu işin farkına varmadın mı lan da? Savaştayız ulan savaşta!
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He, başka yerde mi dayak yedim ben? Uzaklarda mı yedim de geldim? Aynı yerdeyiz be. Aynı kattayız be. Yazıktır.
Ordu babanız bu çatışmadan sonra memleketin babası olacak.
Burak, sen de o arkadaşları ara. Emanetleri getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.
Yeni bir rhyme buldum Michael. İyi pineapple chunkle. Oğlum hype oldu Piper. Benim Mike oldu sniper.
Şimdi sen nane yemedin mi?